Resim yapmaya küçük yaşlarda başlayan otuz bir yaşındaki Mersinli ressam Ayla Sökemen eserleriyle kendisini görenlere hayran bırakıyor. Zaman içerisinde Zihinsel Engelliler Vakfı ile tanışan Sökemen, burada aldığı eğitimle yeteneğini daha da geliştirerek hayal dünyasını tuvale aktarmanın mutluluğunu yaşıyor. Yaklaşık yirmi yıldır resimle uğraşan Sökemen'in eserleri, kentte gerçekleşen Çağdaş Sanat Fuarı'nda sanatseverlerin beğenisine sunulurken, birlikte yaşadığı ablası Ayça Sökemen ise onun yeteneğini, kalbindekileri ve aklındakileri çizmesi olarak tanımlıyor.
Ayla on yaşında eğitim hayatına başladı. Ee, ortaokul ve lise hayatını bitirdi. Ondan sonra Zihinsel Engelliler Vakfı'yla tanıştı. Ee, burada takı tasarım kursları, işte dans kursları, e, resim eğitimleri falan var kendilerinin. Ayla da resme daha çok yöneldi. Resim yapmayı çok seviyor çünkü. İşte resim yaptığı zaman ben bazen soruyorum e, ne anlatmak istiyorsun bu resimde diye. İşte kalbimdekileri, aklımdakileri çiziyorum diyor. E, kalbindeki ve aklındakilerin ne olduğunu sorduğumda da siz anlamazsınız diyor. E, Ayla çocukluğundan beri benim yanımda. E, ben her zaman arkasındayım, her zaman yanındayım. Zaten benimle yaşıyor. E, yani onun sosyal olması için, onun e, hayata tutunması için, toplumda kabul görmesi için, toplumda nefes alması için her zaman arkasındayım, her zaman yanındayım. Zaten kendisi de çok sosyal bir çocuk. E, topluma kendini kabul ettirmiş bir çocuk yani Ayla. E, bu yüzden onunla onur ve gurur duyuyorum. Her zaman da yanındayım. Evet, eserleri hem yayınlanıyor, işte hem e, satış oluyor. Daha önce Almanya, Ankara gibi yerlere satıldı. İşte bakanların, milletvekillerinin elinden ödüller, hediyeler aldı. Onlara yaptığı resimleri sundu. Ee, dediğim gibi benden daha sosyal bir çocuk Ayla.
Benim en resim şey atölyeden çalışmak istiyorum.
Atölyede çalışmak istiyorum.
Ondan sonra benim en e, şey hayalim duvar resim yapmak istiyorum. Resim yapmayı çok seviyorum. Hem hem e, hem evde hem okulda ben en hayalim kafamda göre resim yapmak istiyorum.